Gerek böyle hatta karakter boyutuyla ilgili işte oyuncuların yetersiz olduğu, işte gördük, işte hani öyle söylenildiği gibi değil vesaire ve işte bilerek sanki bazı şeyler olduğu gibi şeyler benim çok ciddi kanıma dokunuyor. Çok zoruma gidiyor. Eminim ki sizin de zorunuza gidiyor. Ben burada şunu demek istiyorum size. Bütün transferlerinizde kiminizin başında, kiminizin sonuna doğru, kiminiz önerildi. Hepsinin onayında ben vardım. Biz yaptık ve iyi ki de yapmışız diyorum. İyi ki de sizinle tanıştık diyorum. Allah'ın izniyle 3 yıl sonra İstanbul kulüplerine dar edildiğinde o sahalar, siz bu hikayenin şu an başındasınız. Kiminiz Allah'ın izniyle gençler zaten orada olacak. Bu hikayede hepiniz baş aktörsünüz. Bu şehir, bu taraftar ve özellikle bu arma bizim için çok şey ifade ediyor. Bunun uğruna çok büyük emekler verildi. Gerçekten ciddi anlamda çabalar sarf edildi. O yüzden ben sizden bu maçta normal bir galibiyet beklemiyorum. Allah'ın izniyle öyle bir mücadele edeceksiniz ki, öyle bir karakter koyacaksınız ki bu son 2 ayı bütün taraftarımıza ve Bursa'yı unuturacaksınız. Ben size inanıyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum. Yolumuz uzun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.